Aman yine keyledim avşar ellere, ellere.
Garibim babamdı Muharrem Usta.
Boşa çilemişim anam yalan dünyayı. Keskin de sildirmeyin künyeyi. Söyleyin anama, anam ağlasın. Babamın oğlu var, beni neylesin.
Söyleyin anama, anam ağlasın. Anamdan gayrısı yalan ağlasın.
Kurbanlar olayım sana ben. Adına da adına, oğluna kızına kurban olayım senin.
Ben sana kurban olayım.
Canım ciğerim Yusuf'um.
Arada sırada bir şey söylüyorsun ya, o zoruma gidiyor.
Vay sana kurban olurum, söylemem gayrı. Baban sana söylüyor, dayanamıyor.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Tuzla TV'den sevgiler, selamlar olsun. Sesimizin, gönlümüzün, yüreğimizin ulaştığı herkese Neşet Ertaş'ın Gönül Dağı türküsüyle selamlıyoruz, sevgiler olsun diyoruz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Karlı kış gününde çöp arabasının arkasında söylemiş olduğu güzel bir bozlak havasıyla Türkiye'de insanların gözlerini yaşlara boğdu ve o güzel ve o güzide insan Kırşehirli Yusuf Türkmen'den bahsediyorum. Ankara'ya gelip oradan İstanbul'dan bizleri ziyarete gelmişler. Yusuf kardeşime hoş geldin diyorum. Yusuf'cum hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Yusuf Türkmen. Doğma büyüme Mucurluyum. 1984 doğumluyum. Mucur'da 10 sene çalıştım. 10 sene Kırşehir Belediyesi'ne geldim. Kırşehir Belediyesi'ne buradan da teşekkür ederim. Beni sahiplendirdiler, sahip bırakmadılar. Allah razı olsun, onlara da çok çok teşekkür ederim. İlk başta Selahattin Başkanıma buradan da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun, her şeyden teşekkür ederim.
Yusufcuğum, şimdi her Kırşehirli gibi senin de sesin güzel. Bizi mest ettin.
Allah razı olsun ya.
İnan ben onu gördüm, ağladım. Yani oturdum, gerçekten ağladım. Daha sonra seni birkaç canlı yayınlara aldık internet üzerinden. İnsanlar artık yapmacık şeyler istemiyor. Yüreğinden, gönlünden geçen, gönülden olan şeyleri istiyor. Yusuf ne demişti? Söyleyin anama, anam ağlasın.
Anamdan gayrısı yalan ağlasın. Trene bindim de tren saladı. Zalim doktor da ciğerimi elledi. İyi olursun diye geri yolladı. Söyleyin anama, anam ağlasın. Anamın oğlu var, beni neylesin. Söyleyin anama, anam ağlasın. Anamdan gayrısı yalan ağlasın. Yanarsa yanar, anam yanar. Başka kimse yanmaz.
Yani buradan o zaman Ayşe teyzemin, Ahmet amcamın ellerinden öpüyorum ben. Selamlar olsun.
Anneme de babama da buradan hepsine bol bol selamlar olsun. Annemle babamın da ellerinden öpüyorum. Allah yar yardımcılar olsun inşallah.
Neşet Ertaş'ın türbesi, Neşet Ertaş'ın mezarı Kırşehir'de.
Evet.
Orada insanlar geldiği zaman hep Kırşehir'e gidiyorlar. Gittiği zaman da herkes Neşet Ertaş'ın mezarını ziyaret ediyor.
Evet.
Ben de gelmiştim size. Oradan Neşet Ertaş'ın mezarına gitmiştik.
Evet.
Gerçekten insan duygulanıyor. <clears throat> Şimdi Neşet Ertaş Kırşehir demişken bir de Şirin Kırşehir yapalım mı seninle?
Yapalım.
O zaman başlayalım. Ana vatan.
Ana vatanımsın, baba yurdumsun. Ozanlar diyarı, şirin Kırşehir. Uzak kaldım gurbet elde derdimsin. Hasretim bağrımdan derin Kırşehir. Hasretim bağrımdan derin Kırşehir, derin Kırşehir. Kimi engin, kimi yüksek evlerine, kazaların ahilerin köylerine aşık ettin beni derin Kırşehir. Aşık ettin beni derin Kırşehir, derin Kırşehir.
Maşallah Yusuf, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun, sağ ol, teşekkür ederim abi.
Şimdi Yusuf sokaklara çıktığında insanlar seni görüyor ya. Bu televizyona çıktıktan sonra, hani ünlü olduktan sonra diyelim. Senin gönlün ünlü zaten.
Allah razı olsun, sağ ol.
İnsanlar seni gördüğü zaman nasıl bir tepkiyle karşılaşıyorlar? Ne diyorlar sana?
Yani sen diyor iyi olansın diyorlar. Yani sevilen olansın diyorlar. Ya ben buradan da diyorum ki beni sevin, idin. Yani bana önceden bak, önceden ben garibandım. Şimdi Allah'a çok şükür televizyona çıktık. İşimiz var, gücümüz var. Bana hani sahip çıkın. Benim elimde tutan biri olsun. Ben başka bir şey istemiyorum. Buradan da sana Ünal abi'ye teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah her şeyi gönlüne göre versin inşallah.
Yusuf, biz senin her zaman yanındayız.
Allah razı olsun Ünal abi.
Sen yeter ki gönlünü, yüreğini, dualarını bizden eksik etme.
Allah razı olsun abi.
Ben zaten hemen o videoları falan yayınladığımızda kaç kişi aradı. Dedi Yusuf'u biz tanıyoruz, Yusuf'u biz gördük.
He.
Kayseri'den bile hayranlarım var, haberin olsun. Sen bilmiyorsun.
Allah razı olsun abi.
Ben sana söylerim. Oradan Kayseri'den hayranlarını da ben tanıyorum. Onlara da selamlar olsun.
Buradan Kayseri'deki beni sevenlere, sevmeyenlere Allah razı olsun. Hepsine buradan da teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum inşallah.
Sana Neşet Ertaş'ı <clears throat> sevmiyorsun mu demezler zaten. Hani Neşet Ertaş'ı ne kadar seviyorsun desin.
Evet. Sevmesem koluma dövme resmini yaptırmam.
Neşet Ertaş'ın resmini Yusuf'un koluna yaptırmış, ismini de yazdırmış.
Bir de ismini
Neşet Ertaş'ı yüreğinde, gönlünde taşıyor. Şimdi ana dedik de, <clears throat> ana dedik değil mi? O zaman anana da bir türkü göndererek mi? İki büyük nimetim var, biri anam, biri yarım.
gönderelim.
Söyler misin?
Gönderelim. Gireyim. İki büyük nimetim var. Biri anam, bir yarim. İkisinin de hürmetim var. Biri anam, biri yarim. Anam anam, garip anam. Ben bu derdi kime yanam? Ana deyip de geçilmez, o yar anadan seçilmez. İkisinin de hürmet biçilmez. Biri anam, biri yarim. Anam anam, garip anam. Ben bu derdi Kime yana? Bu şarkımı analara armağan olsun. Anaların da ellerini öpüyorum. Allah yar yardımcınız olsun inşallah.
Amin inşallah. Ne güzel diyorsun ya hani anam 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 diyor, benim tüylerimi diken diken ettirdin.
Ünal abi vallahi beni ağlatacaksın ya. <laughs> Aklıma anam geliyor ya vallahi bak.
Ya Yusuf zaten herkes güldürüyor. Her tarafta güldürenler var yeterince. Biraz da duygulanalım, ağlayalım değil mi?
İşte.
Başka Neşet Ertaş'ın bir türküsünü geçen bir röportajda gördüm. Çok güzel söylemişsin. Bir de ondan bir alalım.
Söyleyeyim abi.
Cahildim dünyanın rengine kandım.
Cahildim dünyanın rengine daldım, hayale aldandım, boşuna yandım. Senin ile ne dert benim mi sandım? Ölürüm sen oldun, ailem sensin, sebebim sen oldun, ailem sensin. Varıp çıksam yere ayrıldım ama seninle ne dert benim mi sandım? Ölürüm sen oldun, ailem sensin, sebebim sen oldun, ailem sensin.
Maşallah, maşallah. Yüreğine sağlık, gönlüne sağlık.
Allah razı olsun, sağ olun Ünal abi.
Başka içinden, gönlünden geçen bir şey var mı söyleyeceğim?
Yok abi, yeter bu kadar.
Bu kadar yeter diyorsun. Babana bir şey demedin ama bak. Babana da bir türkü söyle. Bir kıta da olsa bir şey söyle babana.
Babama ne diyeyim?
Baban hangi türküyü sever?
Vallahi bir bayram sabahı erkenden kalktım. Herkes gibi baba kardeş aradım. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Vardım mezarına, sırtım dayadım. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Geldim mezarına, sırtım dayadım. Özledim babam, kardeşim sizi, özledim babam. Geldim mezarına, Sırtımda yadım. Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Her gün bekliyorum ben yolunuzu. Her gün bekliyorum ben yolunuzu. Babasız olur mu hiç kınalı kuzum? Özledim babam, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Yeter bu kadar. Bölemedim felek ile kuzumu, güldürmedin şu cihanda yüzümü, anam yüzümü. Kalk gidelim sevdiğim bu el bize yaramaz, anam yaramaz. Kalk gidelim sevdiğim bu el bize yaramaz, anam yaramaz oyun. Daha ne gelecek garip başıma, güldürmedin şu cihanda yüzümü, anam yüzümü. Düşman silah gelir silahlı, anam silahlı. Kalk gidelim sevdiğim bu el bize yaramaz, anam yaramaz oy oy.
Yusuf'um ağzına, gönlüne, yüreğine sağlık.
Allah razı olsun Ünal abi.
Bizleri mest etti.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizleri kendimize getirdi. Tabiri caizse bizlerin ruhuna, bedenine bir format attı Yusuf. Yani Anadolu'ya götürdü. Ben Yusuf'a ne kadar teşekkür etsem azdır.
Allah razı olsun Ünal abi.
Ayağına sağlık, yüreğine sağlık Yusuf'cuğum. Allah razı olsun.
Bir şey değil Ünal abi.
İyi ki buradasın, iyi ki seninle beraberiz.
Ben de seni gördüğüme memnun oldum. Allah razı olsun Ünal abi. Sen garibanların abisin. Allah da seni gibi seninkilerin sana uzun ömür versin inşallah.
Allah razı olsun. Hep birlikte Yusuf'um. Buradan Kırşehirli hemşerilerimize, herkese, türkü severlere sevgiler, selamlar olsun. Büyük Ozan, Büyük Üstad Neşet Ertaş'ı rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. İşte Yusuf'un elindeki gibi, gönlümüzdeki gibi, yüreğimizdeki gibi Neşet Ertaş'ı türküleriyle yaşayacağız, yaşatacağız artık. Bu yüzden de bütün bizi seven, sayan türkü dostlarına sevgiler, selamlar olsun diyoruz. Tabii Tuzla Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanımıza ve ekibine bizlere bu güzel stüdyoyu açtıklarından dolayı kendilerine gönülden, yürekten teşekkür ediyoruz. Tuzla TV ekranlarında yeni programlarla, yapılan programlarımızla, sürprizlerimizle gümbür gümbür sizlerle olmaya devam edeceğiz. Sevgiler, selamlar olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.